Büyük Plan kanalından selamlar. Türkiye ve dünyadaki önemli gelişmelerden haberdar olmak için kanalımıza abone olup bildirimleri açmayı unutmayınız. Türk sinemasının efsane isimlerinden Nuri Alço yaşadığı rahatsızlık sonrasında fenalaşarak hastaneye kaldırıldı. Usta oyuncunun yoğun bakıma alındığını ve bilincinin kapalı olduğu öğrenildi. Bayram tatili için Eskişehir'e giden Nuri Alço buradaki evinde fenalaştı. Hastaneye kaldırılan Nuri Alço'nun beynine pıhtı attığı ve bilincinin kapalı olarak hastaneye getirildiği öğrenildi. Oyuncunun hastaneden bilincinin açıldığı kaydedilirken yoğun bakımdaki tedavisinin de sürdüğü bildirildi. Geçtiğimiz günlerde Türk sinemasının diğer bir efsanesi olan Kadir İnanır da beynine pıhtı atması sebebiyle yoğun bakımda tedavi görmüştü. Oyuncunun eşi Burcu Alço, bayramı burada geçirmek için yanımıza gelmişti. Pıhtı attığı için beyin kanaması geçirmiş. Kan sulandırıcı hap kullanıyordu ama son birkaç gündür ihmal etmiş ifadelerini kullandı. yetmiş iki yaşındaki ünlü aktrist Nuri Alço'nun, Perşembe günü Türker İnanoğlu'nun cenazesine katıldığı ortaya çıktı.